Türkiye'nin koronavirüsle mücadelesi hız kesmeden sürüyor. Devletin her kademesi üzerine düşeni yaparken alınan tedbirler kapsamında sokağa çıkamayan ve ihtiyaç sahibi olan vatandaşlarımızın yardımına içlerinde Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı mensuplarının da yer aldığı Vefa Sosyal Destek Grubu üyeleri yetişiyor.
Kapı kapı dolaşıyorlar, kimi zaman yardım kolilerini, kimi zaman da çektikleri maaşı ulaştırıyorlar sahiplerine.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Koronavirüs salgının başladığı ilk andan itibaren ihtiyaç sahibi ve sokağa çıkamayan vatandaşların yardımına koşan Vefa Sosyal Destek Grupları Türkiye'nin dört bir yanında çalışmalarını hız kesmeden devam ediyor.
İnşallah 1-2 ay içerisinde ümit ediyoruz ki bu hastalıktan, bu salgından kurtulacağız. Ama tedbir almazsak, tedbir almadan takdire güvenirsek, tedbirdeki kusurumuzu kadere yüklemiş oluruz, hem günaha girmiş oluruz.
Diyarbakır Merkez Kayapınar ilçesinde imam, müezzin, Kur'an kursu öğreticisi ve müftülük personelinden oluşan 42 kişilik gönüllü ekip ihtiyaç sahiplerine hem maddi hem de manevi olarak destek veriyor.
Allah'a emanet olun. Bizler Vefa Destek Sosyal Grubu'nda yer alan müftülük personeli olarak biner liraların dağıtımında 1500 vatandaşımıza ulaştık. Köylere bunları ulaştırdık. Diğer taraftan 65 yaş üzeri bankaya gidemediği için maaşını çekemeyen, parasını alamayan vatandaşlarımızın da hizmetindeyiz. Bankalardan paralarını çekip vatandaşlarımıza teker teker teslim ediyoruz.
Şu anda özellikle arkadaşlarımızın birçoğusu gönüllü olarak alandalar.
Vatandaşlar da bu zorlu süreçte devletin varlığını hissetmekten oldukça memnun.
Bu zor süreçte işte devletimizin, sizlerin millete olan duyarlılığı için teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Allah devletimize zeval vermesin diyoruz. Tez zamanda bu hastalığı, bu belayı başımızdan def etsin diyorum.
Vefa grubuna teşekkür ederim. Getir maaşımı çektiler, getirdiler. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. İnşallah Teala, Allah-u Teala bu belayı bizden uzak götürür. Ümmeti Muhammed'e hepsine, bütün devlete, bütün dünyaya, hepsine bu hastalığı kaldırsın.
Türkiye Diyanet Vakfı Kahramanmaraş Şubesi de eğitim için yurt dışından gelen üniversite öğrencilerine 200 TL'lik ihtiyaç kartı dağıtarak adeta kucak açtı.
Bu hayırlı işin hayırlara, güzelliklere, dostluklara vesile olmasını Yüce Rabbimden temenni ve niyaz ediyorum. Zira bu gibi durumlarda, bu gibi sıkıntılı durumlardan çıkış yolunun dua olduğunu, sadaka olduğunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere buyurmaktadır.